Merhaba arkadaşlar, ben Utku Durgaç arkadaşlar.
YBJ!
Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız?
YBJ mi? Daha İnanma.
Tabii ki de Brawl Stars.
YBJ var oyunda.
Arkadaşlar oyunda YBC varmış. Piper'lı mı?
Hayır. Bu değil.
LOL. Evet. Ama dükkana falan gelmedi.
Bak YBJ.
YBC tamam, gerçek demek ki o. Bir varsa YBC.
Alta baksaydım ya.
Bir girsin şuna, sunucuya bağlanın.
Let's go. Bulmak to do that.
Şunu sesini kısacağım mı?
Oh.
Heh.
Bak.
Evet arkadaşlar, hemen ben 1131 kupa mıyım lan?
Şey savaşçı öner, savaşçı öner.
Neyse boş verin.
Savaşçı öner.
Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma gireceğim.
Hayır hayır, şunu öner, şunu Piper'ı öner. Ay Tara'yı öner. Jojo.
Evet arkadaşlar, yanımda da bizim Burak Ayaz var.
Heh, tamam bak Piper. Hazır. Piper.
Piper. Piper.
Piper. Piper o Piper.
Evet arkadaşlar, siz kesin...
Piper. Hayır ama yazılışı Piper. Biz yendik.
Ya aga gelme.
Değil mi? Piper'ımız var çünkü Piper'ımız var.
Aga beni alır. Aga beni alır o.
Piper çöpüne benziyor.
Aldım.
Niye ulti kullandım? Keşke ulti kullansaydım ben.
Aga beni alamadı. Aga nasıl alamadı? Aga çok iyi bir şey. Lan git bir git git. Kimsen belli değil, Allah belanı vermesin.
Aldı aldı gidiyor. Got the boombox. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar ben şöyle bir kaçayım. Ya aga benim peşimi bırak.
Pixel. Sipikus. Sipikus diyormuş.
Şuraya bir atalım, boş yerine falan at.
<laughs> Sip ne? Sip. Sip. 1700 tane mi?
4 kişi. Daha yeni mi 4 kişi oluyor?
Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ay.
Sen benim yerimi burada öğrenme aga.
Ya bir şey alamam.
Evet, 760 canımızla falan öldürdük ayıyı.
Çin. Oha. Şey bul alacak mı bunu?
Şurada biraz.
Hayır bul bul. Bul mu?
Arkadaşlar ben Bull'la Rosa'yı falan aldığımda benden korkuyorlar.
Bulun o 2500 yok.
Nasılsa bir şey. Nasıl bir şeyse.
Tara mavi Tara oldu. Ama biz Tara önermedik onu. Evet. O kendisi aldı.
Aga ayını atmana ne gerek vardı şimdi? Hesaplaşma kaldık işte. Gel karşıma çık, öldüreyim seni yani. Hesaplaşma gireceğim sonuçta. Bekle şuradan.
Tara got the boombox.
Oy!
Hadi ya kazan şu maçı. Kazan şu Açıyorum. Bu da donmuş.
Bela yapacağım onu şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Gel lan.
Neden elini çok tutuyor?
Aga ya 5240 canıyla falan beni öldürdü. Neyse iyi. İkinci olduk, bize yeter.
Yes!
PUBG Mobile. <laughs> Arkadaşlar bakın.
Hayır, PUBG değil.
Şu an Brock'u tamamladık. Brock'u tamamladık.
Özel gücünü kullan. Özel gücünü kullan.
Şey bir tek Dynamike alacağım ama daha çok var.
Sonra gücünü bak. Salaklar sakın gol atmasınlar.
2000 kupa olacağız daha.
Sakın gol atmasınlar. Atarlarsa da uzatmaya kalır belki. Hiç atamazlar. Salak gibi gol atamaz.
Evet ben şunu şöyle geçireyim ya, Allah Allah. Neyse siz boş verin arkadaşlar şunu.
Evet! İkinci golü de attım.
Hadi yiyin bakalım. Tek hesaplaşma bende Pro Life.
Ağlamayın. <laughs>
Arkadaşlar ben bu Bibi ile falan oynadım. Şu hani kılıcı olan Bibi ile falan oynadım arkadaşlar.
Kahraman Bibi.
Ha, kahraman Bibi ile falan oynadım işte. Rüzgar da sokak ninjası şeyle Tarayla falan oynadı.
Parayla. İki destan.
Uy aga aldım Dynamike, ben de aldım yani. Sıkıntı yok.
Ulan.
Ama şeyini o aldı.
Alo bak.
Özel ay güç. Ya yeşil şey işte.
Kesinlikle hileli.
Ayaz yeşil şeyin ismi neydi?
Ne?
Ya şu yeşil şeyi falan topluyorlar ya. Enerji mi?
Enerji. Max Energy.
Enerjiyi aldım.
Beni galiba YBC almalı, evde dövmeli. <laughs> YBC beni evden alma.
Arıyorsan belayı. Gelme bana gelme.
Yoksa video mu çekiyorsun?
Evet. Hesaplaşmaya kalacaktım aga ya.
Hayır ya.
Broker yaptık. Arkadaşlar bütün karakterlerinizi rütbe 10 ya da 20 yapın. 200 tane Star Points geliyor sanırım.
100 tane, 100 tane yaşıyor.
Evet biz biraz Star Points alalım yani hak ettik. Şimdi dükkanda ne var ona bir bakalım.
Bir de keşke girmeseydin az önceki kadar.
Ya aga ya ben bu Crow'u alırdım ya.
Yok o değil.
Yeni kostüm arkadaşlar gördüğünüz gibi ajan koltuğu hiç kimse almamıştır eminim. Evet.
Aldım.
Bakın arkadaşlar yakında ajan P falan geliyor kostümü.
Altınlarla Yusuf alabilirim. Yusuf alabilirim.
Mr. P'nin falan. Evet. Ayaz MRP Mr.
Hmm.
P değil mi aga?
Evet.
Doğru bildim. Evet.
Yok, MRP.
Arıyorsan
Ben onun, hayır, Mr. P. MRP.
Mr. P.
Oğlum ben abiyle bir şaka yapıyordum. Sen niye şey yaptın? Olayın büyüsü. Oğlum şunu öldürmeniz için oyun şu. Oha!
Şöyle ben bir depomu fullleyeyim.
Tamam.
Bak. Seyitlen gıda.
Evet, enerjimizi aldık.
Bak Leon gıda ne demek biliyor musun? Leon demek. Evet, yok. Emza alırsan oyun senin artık. Çünkü Emz'de ne var ne biliyor musun?
Gıda oyunusun aga. Ben emzi falan alıyorum ki.
Jizo. Jizo.
Ya aga, internet bozuntusu mu geldi?
Oğlum ne değişik adlar katıyorsunuz ya. Yani kardeşim.
Benimki Pro Life. Pro Life.
Alırsınız oğlum. Ha? Maçı aldık. Diyorsan ben hayır uzatmalara kalacak. Hayır maçı aldık. Eğer atamazsak uzatmalara kalacak.
Aga ya, benim belam işte ya. Dördü beşinci olduk hatta.
Git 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 git.
Bakayım videoyu falan çekiyor muyuz? Tamam. Bakayım tekrar. Galiba çekiyoruz.
Siz
Evet arkadaşlar, şöyle biz bir jeton toplayalım.
Attık attık, sıkıntı yok, attık. Mavi ise biz attık. Hayır kırmızı değilse.
Arkadaşlar belki de cezalı kutu açılımını falan yapamam. İnşallah videom yüklenmiştir. Diğer video falan siz bilmezsiniz ya da bilirsiniz.
Attım.
Biz enerjiye kaçmayalım.
Hayır.
Biz enerjiye kaçmıyoruz arkadaşlar. Biz direkt adama saldırıya gidiyoruz. Saldırıya, adama saldırı.
Ay
Karıl. Ay Jesse galiba. Ya aga beni nasıl alıyor? Ay internet yüzünden. Ay belamı vermesin ya.
Hayır. Salon
Direkt oyundan çıkacak ya. Gidecek yani. Bildiğin gidecek yani.
Oğlum bir şey gelmiyor ya.
Arıyorsan belayı. Evet arkadaşlar, biz bir girelim.
Oğlum
Bana davet gönderebilir misin abi? Tabi biliyorsan.
Roza Roza.
Bir tane video falan gönderdim abi.
Roza Roza aga Roza.
Ondan sana şey söylüyorum.
Elin niye bu kadar böyle de buram böyle? Elin böyle. Hı. Oynayınca bana da oluyor. Ben oynayayım.
Ayaz.
Hayır. Ben hazır kardeşim.
Hayır beni alma. Beni alma, alamadı. Ama şimdi alabilir.
Arıyorsan belayı öldürme gerek yok.
Ayaz hani ben bir tane video çekmiştim ya, hatta şunu verdim bak Ayaz bekle. Bir saniye arkadaşlar. Videoyu bir saniye kapatacağım.
O kutu açacaksan ben açabilirim. 92'de kaldı.
Evet arkadaşlar, devam ediyor muyuz bir bakayım. Evet tamam iyi. Tek hesaplaşmaya tekrar kalacağım.
Gol atacak bence.
Arkadaşlar bu arada da Pam Laz abi söylemiştir. Pam gazlı ölmeyen adam falan. Kadın falan. Neyse siz boş verin.
Karakter. Karakter.
Aynen karakter.
Karakter. Çünkü o.
Biz şuna bir kaçalım.
Sonra da bum var.
Kaçınalım biz.
Özel gücünü
Şunu bela yapayım ya. Aga. Aga yapma.
attım.
Tamam. Burada iki tane bu bizi alır mı bilmem.
Orada kimse yoktu ya.
İnşallah alamaz.
Orada. Ne yapmışlar ona? İkinci golü atıyorlar. Hayır keşke.
Bak bu. Girme bana, girme. Bana girme. Bak kalabalık zaten, yapma.
Oh, zor kurtulduk. Şu Toplayıcını at.
Ya.
İçine giriyor. 2, 3 gol.
Evet arkadaşlar.
Evet. Nasıl yaptın?
Ya aga 90. Neyse biz şuradan Barley'i mi seçsem? Bul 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 bul. Evet arkadaşlar, bu sefer hepsini alacağım. Artık Brock'la falan oynadım. Ya aslında Brock falan güzel. Değil. Biraz Bull'la alayım, toplayayım, kupa kasayım.
Aldı, sen aldın. Ben de onu aldım.
Hemen şunları bir kasayım. Yani alayım.
Tamam, biz attık. Boombox. Uzatmalara kalacağız.
Aga bak.
Atamazsa.
Şunu bir alalım. Ondan sonra gideceğim.
Ya da onlar atamazsa.
Karakterlere kasacağım.
Hayır! Olamaz.
Teşekkürler bunu açtığın için. Şimdi ben seni kovalayayım. Bir güzel alırım.
Bekle. Bu ne? 30 karakterden 17 tane var.
Hayır, bana niye geliyorsun ki? Bak başka karakter falan da var ya. Başka oyuncular da var yani.
Oha.
Yendik. Belalı.
Bence biz yendik. Ay bence onlar yendi.
Arkadaşlar yapma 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 şunu.
İlk istiyorum, bence onlar yendi.
Arkadaşlar ben şunu buraya böyle yapıyorum ya, bakın.
Olabilir. Ya da biz yendik, biz yendik, biz yendik.
Orada da Carl falan var.
Verdi.
Bana onu gösteriyor olabilir yani. Düşmanların nerede olduğunu sanırım gösteriyor.
Arıyorsan belayı.
Böyle falan yapıyorum ya. Orada da Carl falan var.
Attı.
Belki de gösteriyor.
Allah kahretsin.
Aga atamadı.
Bırak ki. Şey.
Ya aga internet nasıl dönüyor?
Bırakalım arkadaşına at.
Ha tamam.
O Jojo. Aa senin boyla mı girdi?
Aga hayır, sen git diğerini al, diğerini kas. Git diğer adamı kas.
Hadi attım.
Tamam, ben burada biraz saklanayım. Bull. Bull'la tek hesaplaşmaya kalmam aga ben.
O atamaz zaten. O da benim ultim yok. Attım ultimi bu arada.
Gel. Gel lan.
Jojo.
Hayır aga. Canı 6670 6677 falandı.
Abi ne şey ben
Benim rütbem onun şeyinden falan fazla. Rütbe falan diyorum ya, Allah Allah, kafam gitti.
bir dakika bir şeye bakabilir miyim?
Hayır, jeton bile kazanamadık.
Hayır kardeş. Hayır bir şeye bakacağım.
Yıldız jetonu, normal jeton falan da kasamadık.
Hayır dur. Ay oğlum bir şeye bakacağım, bir şeye. Bir dakika kaç?
Kuşatmaya hayatta girmem ben.
Abi ya.
Ya abi sana dur diyorum.
Spike. Boom.
<laughs> Evet arkadaşlar, onlar da bir yandan Brawl Stars'ta kavga falan ediyorlar. Yani kavga dediğim oyun falan oynuyorlar işte.
Biz attık. Attık attık. Allah kahretsin.
Kavga falan da edebilirler belki.
Alma alma.
Ediyorlar mıdır? Neyse boşverelim.
Kaç olsana.
Şunları bir depomu fullleyeyim.
Vay bekle sen yenilirim.
İnşallah Bull yoktur. Karı alırız.
Gel. Gel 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 gel. Hayır aga, sen bana niye geliyorsun? Sen bana niye geliyorsun? Git, başka karakterler de var.
Bir de gol oldu. Bir de yakalayamıyorum.
Ay. Hayır Robert. Bırak. Şimdi var ya senin.
Oha, bir vurdu geberdi.
Tap.
Headshot.
Her şey. Oh.
Sen Spike'ı neden öldürmeye çalışıyorsun ki?
Evet arkadaşlar, Brock'u gelmesin Brock.
Yani ben onu her zaman öldürüyorum.
Ya aga Rosa. Rosa bana vurmasın. İkilik vurmasın yani.
Geber. Vurdu aldım.
Vuruyorsan beni. Şunu Rosa'yı alabilir miyiz? Hayır alamayız. Kurtulamayız da dördüncü olduk. 0 kupa. Artı 0 kupa.
Gerçek adı ne? Jozo.
Oha!
Bilmiyorum.
Artı 6 kupa aldık. Tamam iyi.
Arkadaşın adını bilmiyor musun?
Lan tanımadığım bir arkadaş bu.
Jozo.
Jose kim aga? Aha.
Evet.
Jose kim aga?
Benim bir tane arkadaş.
Jose.
Ya yapma bak.
Tamam. İyi, bir tane kutu açacağız.
Tabletin hiçbir dokunma. Gel.
Dokundum az önce.
Ya aga niye bana böyle şeyler geliyor? Bir saniye. Ben buraya mı geldim?
Spike geberdi.
Bak.
Neyse boş verin ya. Allah Allah.
Attım attım.
Yeter aga.
Attım.
Neyse siz boş verin Özgür.
Böyle yaptı Spike.
He bak.
Ben ne yaptım ki ben?
Bunlar yaptı.
Yapma ya.
Arıyorsan belayı.
<laughs> Tamam aga tamam bırak. Brawl Stars'a girdik. Tamam El Primo bende.
Şeyle gir. Rosa ile gir. Rosa ile sen çok iyi oynuyorsun.
Tamam bekle.
Bir dakika. Ama girmeden önce sana bir şey soracağım.
Aga ben ne diyeyim?
Umut verme artık. Kaç tane şeyin var bir dakika.
Kastı beni ya.
3, 4, 5.
Aga Allah Allah, El Primo ya, El Primo ya.
Ya kardeş.
Ben El Primo çıkarsam şimdi sizlerin ta şeyini. Evet tövbe.
Başladı oyun.
Aykan mı diyeyim ya aga ya? Aykan mıdır ismi nedir? Yeter.
Aldık.
Ben...
Niye?
Hayır hatta Poco'yu alacağım. Poco Poco.
Kakarar.
Hani Master Poco. Gelir belki gelir. Evet arkadaşlar ben şunu şöyle bir alayım. Bak aga bu
Hayırdır oğlum size?
Özel gücü kullansana, özel gücü.
sefer kötü bir kişi.
Açtılar.
Bibi. Versin.
Bir de karakter bir çıkıyormuş.
Şerefsiz.
Bir biliyor muyuz ki?
Aa! Aga yapma. Tabii alır.
Arkadaşlar.
Ben hazırlık pro mu?
Arıyorsan belayı arasına bak.
Pro. Sanırım ben Pro'yu tanıyorum.
Getirin getirin.
Neyse boş ver.
Benim kuzenim var. Dodo dördüncü katta oturuyor şu anda. Ben ona ikinci kutusundan Poco çıkardım.
Yusuf.
Evet.
Yusuf'a da buradan selamlar arkadaşlar, beni izliyorsa.
İzlemez.
<laughs> Arıyorsan belayı şimdi senin. Hadi bakayım. Let's do this. Tik bak gelme, ben seni alırım yani pro.
26 tane notu var burada. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
Ay sana. Yaşıyorsun.
Bir depomu fullleyeyim.
40, 41, 42, 43, 44 tane notu var orada.
Colt falan geldi zaten.
Hatta 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 66, 67, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 78.
Tamam aldık. İyi güzel. Böyle hesaplaşmaya kalmam ben. Yani biter.
78 tane dokunabilir şey var onda.
Ne?
Attı. Ya. Top nasıl ona gider?
O bize attı.
Oha!
Bo git. Bo mudur? Nedir? Bo mu o ya? Bana daha ok gibi bir şey falan attı.
Oğlum gol atmalısınız. Acil gol atmalısınız. Hadi 12 saniye daha bekleyin. Aga ne olur 12 saniye daha bekleyin.
Hayır! Hayır!
Ya hesaplaşmaya kalmak istemedim ki ben böyle.
Ya Allah kahretsin.
Çay.
Neredesin lan? Çık. Çık lan.
Ben oynayayım ben. Hayır, kimse oynayayım.
Çık, seni pro life yapacağım bekle.
5.
Abi ver şarjımı.
Al.
Çık oradan.
Şarja takmam lazım.
Rüzgar. Rüzgar. Pam.
Arkadaşlar ben alırım. Aga nasıl oldu beni?
Got boombox.
İkinci olduk yine de iyi. Şarjım 66. Aşağı inik.
Bilmem.
Evet arkadaşlar.
Tabii Frank yoksa aşağı inelim.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bakın bir tane sarı gibi bir şey var. Brock'un kulağı falan. Normaldir ya.
Hani sarı bir şey?
Bak dur.
Evet.
Şurada falan. Evet arkadaşlar.
Frank'i nasıl öldü?
Savaşçılarıma gireyim ben. Rico'yu almam. Shelly'yi hayatta almam. Jessie. Jessie %100 bende.
Jessie almış mıydın sen ya?
Aldım ki. Oğlum ben Brock'u da aldım.
Sen şeyi aldın mı? Keltoş'u.
Ne?
He.
Seni aldım ama. Tövbe tövbe.
Ha bak o oldu. Kullandım.
Aga
Turn got boom box.
bana bir şey gelmesin şu an. Şurada ben bunu kasayım mı? Tamam aga, iyi.
Ya nasıl atar?
Adam
Arkadaşlar bir de gelir gelmez hesaplaşmayı kalıyormuşuz. Bak bu Emzi kullanmayı iyi biliyor.
az önce eksi 4 ettim. Dur bir dakika, bir şeye bakabilir miyim? Bütün enderlerim tam değil mi?
Aga ne olur bana gelme.
Bir şeye bakabilir miyim bir dakika?
Bekle beni
Rosa'dır.
Tut box the not box.
Ya abi dur ya. Ya alamam.
Arıyor musun lan? Sen bela mısın oğlum başıma?
Hayır, almayacağım.
Gel lan. Bak seni hesaplaşmada yenerim ha.
Gizemli çıkması çok düşük. Efsane çıkması çok yüksek değil.
Oh! Belalı. Ben kaçayım ondan sonra full. Tabii full.
Sen de ona deseydin sen de Piper al.
Hayır bir şey vardı aslında. Birisi var zaten.
Bibi diye bir Bibi destansı mı?
Arkadaşlar ben şurada bir fullleyeyim canımı.
Oyunda 6 tane destansı vardı ha.
Full yapayım.
Ben indirdiğim oyunda. Birisi de benim destansı olarak.
Full
Ne çıktı biliyor musun bana destansı?
Hayır aga sen onu nereden nasıl görüyorsun onu?
Piper çıktı bana destansı olarak.
Ya çok çok.
Çıksa ne yapacaktın lan?
Hesaplaşmaya kaldı diğeriyle.
Hiçbir şey.
3 kupa. Ay artı 6 kupa aldım.
Karşı attılar.
Bir de gerizekalı nişan şeyini atıyormuş.
Üçüncü de oldum, artı 6 kupa aldım.
<laughs> Doğduk değil mi lan buraya?
Dördüncü de artı 6 almıyor muydum ya? Şaştım. Kendim de şaştım. Ay yeter.
Sen hala videoda mısın?
Evet aga.
20 dakikadır çocuk videoda ya.
<laughs>
Crow 2.0 mı?
Evet arkadaşlar şunu da.
Abi biz yükseliyoruz diye sevinmiştik, şimdi alçalıyoruz.
Ay şöyle oluyor lan. Nasıl bir şeyse.
Baksana şuna ya.
Aga bir saniye. Bir saniye.
Şey.
Oyun çıldırdı sanırım ya.
Ama ne dakika? Tara, Jizo, Jozo.
Tamam beni birisi izliyor.
Sen normal taradı, normal tara. Normal.
Kim izliyor lan beni?
Ya bu Jozo kim harbiden?
Abi adam yapmış adam adını.
Aga nasıl ya?
Adam yok adam.
Adam değil ki o daha çocuk.
Arkadaşlar beni tanıyorsunuzdur. Ben Utku Durgaç.
Ya bir saattir çocuğu var, yeter ya, bezmedim mi ya?
Ayaz ben buradan resmimi çıkartmak için ne yapmalıyım?
Bilmiyorum ki o kadarını da bu kadarını yapmışım, diğerini de sen bularsın.
Aga ya ben bu Jesse ile bir şey yapacağım ama. Peki tekrar gireceğim.
Dynamite alsaydın, Dynamite alsaydın.
Bu sefer beni alabilecekler mi?
Amanın ananı paka paka paka. Oha, hayvan gibi patladı. Paka. Getir getir Messi, Messi gel.
Ben onlara kalmayacağım. Teke kalmayacağım. 2'ye 2'ye kal. Arkadaşlar bakın şöyle yapacağım. Bakın Jess'iniz varsa şöyle yapın ikili kutularda ikisini. Bakın gördüğünüz gibi aynı can falan yaptı arkadaşlar.
Ay yine güneşten de güzel geceler geceler.
Sokaklarda hep yiyeceğim.
Düşlerimde güneşten geceler geceler. İstemem yarın olsun. Hepimizi
Ve ben seni şöyle bir alayım.
Adam gol attı. Hayır, adam attı adam.
Tabii kendi kaleme
Ay güneşten de güzel.
Kendisi adam değil ki ya. Vuruyor.
Adam.
Paka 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 paka.
Aga beni burada hapishane ettiler şu an.
Dedi ki götür beni aya aya aya. Emmi gol attı. Emmi. Emmi.
Aga bana girme.
Arıyorsan belayı alırsın
Şuradan Rosa'yı alın aga. Rosa'yı alın, ben burada size hesaplaşma kaldırayım.
Bunu altı koltuk altına.
Bak aga bu orada. Gel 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 gel. Seni hesaplaşma kaldırmak.
Ben şunu yaz şunu. Evet, sohbete bak, bir şey yazdı. Sohbete bir şey yazdı. Exit bak. Vay be.
Aga daha 5 kişi mi var?
Amanın paka paka.
Ben sanıyorum 3 kişi falan var.
Hayır, orada 4 kişi var şu anda senin yanında. Kendini saymazsan biz yendik.
Kendimi de sayıyorum, 5. oldum, artı 3 kupa. Arkadaşlar şu anda videoyu kapatacağım, geri açacağım.
Arkadaşlar.